Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün G T A beş videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün G T A beş videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün G T A beş videosu çekiyoruz. Bu benim arkadaşlar, burada bizim televizyon G T A beş oynuyoruz arkadaşlar. Ay, başka. Arkadaşlar, arkadaşlar polise oynamayın.
Arkadaşlar bu benim kanalımda. Arkadaşlar bu benim kanalımdaki ilk video arkadaşlar. Şimdi size soracağım arkadaşlar. Araba falan sürmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar zaten arkadaşlar bu videonun çok çok izleyeceğini umuyorum. Başka oyunların videosunu da çekerim arkadaşlar ama bazen öyle ben parka gittiğim zaman akşamları on iki bir gibi video gelir. Hem de e, şeyin evinde de video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşımın evinde de video çekeceğim. Arkadaşımın evinde video çektiğim zaman e, videoyu yüklerim arkadaşlar. Siz de şey yaparsanız izlersiniz arkadaşlar. Hadi lan. Desene lan. Neyse arkadaşlar. Ben e, her tarafı kıran çocuğumdur arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Kırmızı ışıkta geçilmez. Yeşil ışıkta geçilir arkadaşlar. Arkadaşlar benim açtığım kanalımın adını bir daha söylüyorum. Berat Reis otuz altı arkadaşlar. Videoyu e, kanalına kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çok video çekmeyi düşünüyorum. Kaç abonem olursa o kadar video çekeyim arkadaşlar. Kaç abonem olursa, kaç like atarlarsa o kadar şey yapacağım. Video çekeceğim. Arkadaşlar benim e, kanalımdaki beşinci video olacak. Arkadaşlar ben şey videoları çektim. Among Us videoları, Minecraft videoları, Roblox videoları, Brawl Stars videoları çektim. Yakında şey videosu gelecek arkadaşlar. FIFA arkadaşlar benim e, FIFA oynadığım videosu da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar size bir daha söylüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi be kardeşim. Hadi be. Hadi. Ha, hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu benim ee, PlayStation'ım. PlayStation dördüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu taraftaki arkadaşlar sakın ee, bu adamlara inanmayın arkadaşlar. Onlar yalancı arkadaşlar. Arkadaşlar şu adamlar yalancı. Sakın onlara inanmayın. İnanırsanız ölürsünüz arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox'ta da Brawl Stars'ta da söylüyorum. Güvenmediğiniz e, gruplara, kulüplere girmeyin. Girerseniz Roblox'taki bu grupta şey var arkadaşlar. Hayvan öldüren, hayvan öldüren var arkadaşlar.
Ama sakın arkadaşlar şey yapmayın. Brawl Stars olsun, Roblox olsun, sakın kötü kulüplere, gruplara girmeyin. Hem şu olsun, hem hem kulüp olsun hem de grup. Kötü kötü şeylere girmeyin. Kulüplere bile gruplara girmeyin sakın. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar ilk önce ben şey yapayım. Arabayı modifiye edip geleceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar arabayı da modifiye edip göstermek istiyorum size. Yani ha. Arkadaşlar biz e, geri döneceğiz. Arkadaşlar siz e, arkadaşlar siz şey videosunu isterseniz Fortnite videosu, FIFA yirmi beş videosu, onu da çekerim arkadaşlar. Hem Fortnite hem de F C yirmi beş videosu çekerim arkadaşlar. Bu şimdi PlayStation'ımda çok olmadı arkadaşlar. Size gösterdiğim gibi.
What can the best mechanic in L S do for you? You should be running better than that.
Neyse arkadaşlar. Yani arkadaşlar şey yapamadık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Modifiye yapamadık. Bu arkadaşlar bu araçta modifiye yap, yapma olmuyormuş arkadaşlar. Ama bu kanalda bu G T A beş videosunu çok çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben belki çekerim, belki çekmem. Ama çekmeyi de düşünüyorum arkadaşlar ama bir de ben ee, şey alacağım arkadaşlar. Hmm, bilgisayar aldığım zaman da arkadaşlar ben ee, bir bilgisayar aldığım zaman oradan da video yükleyeceğim kanalıma. Arkadaşlar artık her oyun videosu gelecek. Her video gelecek. Arkadaşlar siz isteyin yeterli. Arkadaşlar siz bir yere arkadaşlar siz bir yere yedi sekiz gibi gelin, şey çıkıyor. Lamborghini falan çıkıyor. Bir de şey yerine arkadaşlar bir, bir de ee, şu yere gidin arkadaşlar. Arkadaşlar bu gösterdiğim yere gidin. Oradan Ferrari arabası, Lamborghini arabası, modifiyeli arabalar falan çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yarın saat arkadaşlar yarın video çekmeyi bir düşünmüyorum. Hadi öldürelim şunları. Hadi öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar sakın um, parayı iddia etmeyin. İddia ederseniz şu olur.
Can't believe you got that. You really saved my ass.
Dediğim gibi arkadaşlar, sakın bulduğunuz parayı e, G T A beşte vermeyin yere. Bununla kendinize kıyafet ya da ya da şey yapabilirsiniz. Arabanızı modifiye edebilirsiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu e, G T A beş videosunu yükleyeceğim de şu an lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar benim e, arkadaşımın kanalı var, adı Emir İşlerine Bakıyor. O kanala da abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar aslında biz arkadaşız. İki ortak kanal yaptık arkadaşlar. İki ortak kanal. Arkadaşlar ben zaten ona vereceğim. İki ortak kanal yapak mı? O da tamam derse artık şey olacak arkadaşlar. Artık ee, ortak kanallarda video çekeceğiz arkadaşlar. Ortak kanallarda. Arkadaşlar bu G T A beş videosunun söyleyeni çok oluyor. Arkadaşlar bu G T A beş videosunun çok izleneceğini anlıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Pardon. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar bir arkadaşlar şey gelmişti bana ya. Bir bildirim geldi falan filan. Ama her neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Saate bakalım. Saat iki yirmi yedi geçiyor. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Konuşamadım. Gidiyoruz. Hadi arkadaşlar, hadi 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 hadi. Arkadaşlar benim e, arkadaşlar benim yaptığım herif için R iki ile R bire basın. Şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Herif atabilirsiniz. PlayStation'ı onlarla içine G T A beş videosu çekeceğim, bir de Fortnite çekiyorum arkadaşlar. Siz ee, siz ee, yeter ki yazın. Ben şey yaparım. Çekerim. Arkadaşlar biz şehre geri dönüyoruz.
Arkadaşlar siz ee, arkadaşlar siz G T A beşte istediğiniz arkadaşlar siz G T A beşte istediğinizi yapın ama gerçek hayatta yapmayın arkadaşlar. Çünkü ee, birini siz öldürürsünüz. Küçük yaşta hapse hapse e, girme ihtimaliniz var arkadaşlar. Hapse girme ihtimaliniz var. Arkadaşlar siz e, çocuk olduğunuz için çocuk hapisine sokarlar sizi. Arkadaşlar sakın gerçek hayatta birini öldürmeyin ama bu e, bu çektiğim G T A beş videosunda şey yapabilirsiniz. Adam falan öldürebilirsiniz arkadaşlar. Hadi, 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 hadi. Arkadaşlar dediğim gibi yedi sekiz arası gibi şey yapın arkadaşlar. Siz G T A beşte yedi sekiz gibi şey yapın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, modifiyeli arabamız gelmiş. Oo, çok iyi. Arkadaşlar ben G T A beşte bir arkadaşlar ben G T A beşte şarkıyı sevmiyorum. Şarkı dinlemeyi sevmiyorum. Arkadaşlar ben aslında şarkı arkadaşlar ben şarkı dinlemeyi severim de okullarda çok şey yapmam arkadaşlar. Arkadaşlar bu G T A beş videosu çok gelecek. Roblox videosu çok gelecek. Brawl Stars videosu çok gelecek. Among Us videosu çok, çok gelecek. Minecraft videosu çok gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, saat birde video çekmeyi düşünüyorum. Saat birde video gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar tam gecenin birinde video çıkacak arkadaşlar. İsterseniz izleyin, isterseniz de izlemeyin arkadaşlar.
Sizin e, fikrinizde. Arkadaşlar karakterini çok oynadık. Şimdi ise Minecraft'a geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalımda inşallah bu yüklediğim G T A beş videosu şu olur. Çıkar arkadaşlar. Çok izleniyor arkadaşlar, çok görüntülenme.
This ought to be interesting.
Bizim araba neredeymiş? Arkadaşlar genellikle şu aralarda falan oluyor. Arkadaşlar aslında çalmayı arkadaşlar aslında araba çalmayı düşünüyorum. Çalayım. Arkadaşlar siz e, bu yüklediğim e, arkadaşlar bu e, G T A beşte istediğinizi yapabilirsiniz ama şeyde yapamazsınız. Gerçek hayatta sakın yapamazsınız. Arkadaşlar bir de söyleyeceğim. Hmm, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sen hadi git kardeşim. Ben de arkadaşlar siz ee, G T A beşteki e, koyuculara sakın uğraşmayın. Ulaşırsanız kırmızı yuvarlak şey çıkar. Arkadaşlar söyleyeyim mi? Kırmızı yuvarlak olduğunu. Turuncular illa sizinle kavga etme işaretidir arkadaşlar. Sakın e, koyucularla kavga etmeyin, yoksa e, N P C'ler gör, görür, G T A beşteki vatandaşlar görür sizi, polisi ararlar, size e, e, sizi de şey alır, polis alır arkadaşlar. Arkadaşlar sakın G T A beşteki koyuculara bulaşmayın, sakın ama sakın. Ee, Araba olabilir, ee, motosiklet olabilir. Arkadaşlar motosiklet olabilir, araba olabilir, kamyon olabilir ama sakın ee, foto videolara bulaşmayın. Bulaşırsanız arkadaşlar dediğim gibi olur. N P C'ler sizi görür, polise şikayet eder. Polis de sizi yakalamaya çalışır. Oo, çok büyük kaza, çok büyük, çok büyük, çok büyük, çok çok büyük kaza. Üç araba birden girdi. Üç araba birbirine girdi arkadaşlar. Üç araba birbirine girdi. Arkadaşlar benim Ömer arkadaşım var. Arkadaşlar benim Ömer arkadaşımın kanalının ismi Ömer işte. Ne bakın küçük yazın arkadaşlar çıkar. Çıkar. Hmm. Arkadaşlar ona like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer ee, ortak kanal bulmamızı istiyorsanız derim arkadaşlar. Ben zaten bu akşam olacak. Hadi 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 arkadaşlar, olacak arkadaşlar, olacak. Arkadaşlar benim istediğim abone sayısı yüz abone olmak arkadaşlar. Arkadaşlar ben lütfen yüz abone yapın. Arkadaşlar size arkadaşlar size çok güveniyorum, yani yüz abone yaparsınız. Burada bir yere Edelim. Arkadaşlar videomuz bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer ee, G T A beş videosu, F C yirmi beş videosu, F C videosu isterseniz arkadaşlar çekeceğim edeceğim. Tamamdır.